Selamun aleyküm, aleyküm selam. Yeni doğan bebekte sarılık var hocam. Ha. Yeni doğan bebekte safra kanalında tıkanıklıktan dolayı şey oluşmuş. Sarılık. Annesi diyor ki ben işlem çocuğa geçerim. Geçer. Ama yeterli değil. Yeni doğmuş olsa bile şahtere şey var. Şurubu. Yeni doğan bebeğe bile birkaç damla verebilirsiniz. Birkaç damla. Günde üç dört defa. Bebeğe verilir mi diyeceksiniz. Verilir. Bitki bu. Şimdi benim dört numara Şamil doğduğunda hastanede dikkat etmediler. Almanya'da çocuk hastalandı. Zatürre yakalandı. Dört çeşit antibiyotik veriyorlar. Ne yapıyorsunuz dedim ya. Ya sen karışma. Biz ne dersek o. Laf da anlamıyorlar. Gizlice dosyaya bir baktım ki ooo çok kötü. Hiçbir düzelme yok. Dört çeşit antibiyotik yeni doğan bebe. Hemen Afrika sardunyası. Aldım. Günde beş defa çocuğun ağzına beş altı damla damlattım. Yeni doğan çocuğa. Üç gün dört gün sonra böyle bir kustu. Avuç dolusu balgam. Akciğerinden balgam yerleşmiş böyle üşütme. Ne varsa attı. Elleri ayakları buz gibiydi. Beş dakika sonra pamuk gibi oldu. Türkiye'de işim vardı. Çocuk hasta olduğu için gelemiyordum. Hanıma dedim ben Türkiye'ye gidiyorum. Ya çocuk hasta sen nasıl gidiyorsun dedi. Yarın eve gönderirler merak etme dedim. E nereden biliyorsun? Akciğerinde ne varsa attığı hiçbir şey kalmadı. Hastalığı geçti bitti gitti dedim. E, öyle mi? İyi o zaman gittin. Yani yeni doğan bebeğe bitkisel ama herhangi bir bitkisel değil. Klinik araştırmalarla etkisi yüzde yüz ispat edilen bitki. Herhangi bir bitki değil.